Evet, bugün yine gündemden bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün belki de bugüne dek bu kanalda anlattığım, yorumlamaya çalıştığım olaylar arasında beni en çok şaşırtan olayla karşınızdayım. Dün gece saatlerinde Türkiye'nin gündemine bir haber düştü. İlgili haberi gördüğüm an itibariyle şoka girdim ve ne diyeceğimi bilemedim. Çünkü Türkiye'de halk tarafından çok yüksek bir mertebe olarak gözüken yerler vardır. İşte Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, milletvekilliği, hakimlik, savcılık. Bu makamlar gerçekten Türk milletinin büyük bir kesimi tarafından haklı olarak çok yüksek mertebeler olarak gözükür ve halk bu mertebelere çoğu zaman çok büyük bir saygı duyar. İşte o mertebelerden birinde olan Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan'ın dün hayatına bir restoranda son verildi. Bakın, söylerken dahi garibime giden bir olay, söylerken dahi içten içe böyle bir olay nasıl olabilir dedirten bir olay. Nedenlerinin nasıl olduğunu birazdan zaten uzun uzun konuşacağız. Fakat şunu peşinen söylemek istiyorum. Bu konu tüm Türkiye'nin gündemine oturmalı ve bu konu tüm Türkiye tarafından unutulmaması gereken bir konu olmalı. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu konuyu bir beraber işleyelim. Evet, birazdan sizlere olayın haberleştirilmiş halini anlatacağım. Fakat öncesinde şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoyu çekerken bu olay olalı henüz 3-4 saat oldu. Basına düşen bilgiler çok kısıtlı. Basına düşen bilgilerin bazıları teyide muhtaç. O yüzden her ne kadar haberleştirilmiş halini sunuyor olsam da bu olayın detayları, bu olayın gerçek yüzü, bu olay hakkında ilk etapta haberleştirilen fakat sonrasında düzeltmeler içeren şeyler ilerleyen günlerde mutlaka ortaya çıkacaktır. Bu sebeple bu uyarıyı yapmak istiyorum. Konu çok hassas bir konu olduğu için lütfen az sonraki haberleştirilmiş metindeki bütün bilgileri doğru kabul etmeyin. Belki de hepsi doğrudur fakat yine de dediğim gibi ilerleyen günleri beklemekte çok büyük fayda var. Hadi şimdi gelin şu olayı bir beraber öğrenelim, akabinde yorumlamaya çalışalım. İstanbul'un Çekmeköy ilçesinde Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan'ın MCG isimli zanlı tarafından hayatına son verildi. Savcının husumetlisi olduğu iddia edilen 19 yaşındaki zanlı yakalandı. Çekmeköy ilçesinin Ömerli mahallesinde bir restoranda saat 21.15 sıralarında yemek yiyen Kayhan'ın yanına aralarında husumeti bulunduğu öğrenilen MCG geldi. Şüpheli Kayhan'ın direkt olarak boğazına hamle yaptı ve elindeki suç aletiyle ağır biçimde yaralanmasına sebep oldu. Savcı Kayhan ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Şüpheli MCG suç aletiyle beraber polis ekiplerince anında yakalanıp gözaltına alındı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından olayla alakalı ivedilikle soruşturma başlatıldı. Yine aynı şekilde Bakan Tunç'tan da açıklama geldi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç olaya ilişkin yaptığı açıklamada İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan adli soruşturma çok yönlü olarak sürdürülmektedir dedi. Tunç X hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında görevli Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan'ın Çekmeköy ilçesi Ömerli Mahallesi'nde bulunan bir işletmede yaşadığı olay sonucu hayatını kaybetmesi hepimizi derinden üzmüştür. Cumhuriyet Savcımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve yargı camiamıza başsağlığı ve sabır diliyorum. Şüpheli şahıs gözaltına alınmış olup olayla ilgili İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan adli soruşturma çok yönlü olarak sürdürülmektedir. Yine aynı şekilde olaya ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada Çekmeköy ilçesi Ömerli Mahallesi'nde bulunan Yeşil Oba Et Mangal isimli işletmede İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde görev yapan Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan, önceden husumetlisi olan MCG isimli şahıs tarafından boğazından 112 ekiplerinin yaptığı kontrollerde Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan olay yerinde vefat etmiştir. Şüpheli şahıs olay yerinde tarafımızca yakalanarak muhafaza altına alınmıştır denildi. Gazeteci Dinçer Gökçe'nin haberine göre Yeşil Oba Et Mangal isimli mekanın Savcı Kayhan'a ait olduğu, zanlı MCG'nin burada çalıştığı ve işten çıkartıldığı belirtiliyor. Zanlı hakkında daha önce yürütülen bir soruşturma olmadığı da ekstra olarak ifade edildi. İstanbul Valisi Davut Gül olayın yaşandığı restorana gelerek konuyla ilgili bilgi aldı. İstanbul Valiliği tarafından sosyal medya üzerinden konuyla ilgili yapılan açıklamada Çağlayan Adliyesi'nde görev yapan Cumhuriyet Savcımız Ercan Kayhan, Çekmeköy'de bir restoranda yaşadığı olay sonucunda hayatını kaybetmiştir. MCG isimli şahıs olay yerinde yakalanmıştır. Olayla ilgili çok yönlü soruşturma başlatılmıştır. Başta savcımızın acılı ailesi ve sevenleri olmak üzere tüm yargı camiamıza başsağlığı diliyoruz. Milletçe başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. Evet, olay hakkında ilk etapta çıkan bilgiler bu şekilde. Fakat konu çok mühim bir konu olduğu için ben bu videoyu şu an çekerken dahi sabaha karşı 4'te bazı gazeteciler bu konu hakkında yeni bilgiler vermekteler. O yüzden az önce uyarı yaptım ama tekrardan yapmak istiyorum. Konu hakkında her an yeni bilgiler ortaya çıkmakta, yeni güncellemeler yapılmakta. Zanlı 19 yaşındaki Mustafa Can Gül'ün kadına karşı ısrarlı takip, konut dokunulmazlığını ihlal suçlarından 3 ayrı kaydı bulunduğu tespit edilmiş. Yine aynı şekilde 9 Kasım 2024 tarihleriyle 15 Ocak 2025 tarihleri arasında Maltepe cezaevinde kaldığı da belirtilmiş. Örnek vermek gerekirse bu da konuya ilişkin bir güncelleme, fakat bu da ne kadar doğru ne kadar değil tam olarak emin değiliz. Yani gazeteci Emrullah Erdinç böyle bir haber yapmış, mutlaka teyit ettirmeye çalışmıştır. Fakat sıcağı sıcağına teyit alabilmiş mi alamamış mı bilmiyorum tam olarak. Dediğim gibi ilerleyen günlerde muhtemelen bu tüm detayların teyitlenmiş hali basına sızacaktır. Peki ben bu olay hakkında ne düşünüyorum? Açık konuşmak gerekirse olayı duyduğum ilk anda yaşadığım şoku uzun zamandır yaşamıyordum. Zira savcımızın başına gelen olay kimin başına gelirse gelsin zaten yeterince korkunç, zaten yeterince bir insan adına üzülebilmemiz için yeterli bir konu. Ama ve lakin günün sonunda bu olay bir de bu ülkede bir cumhuriyet savcısının başına geliyor. Cumhuriyet savcısının başına böyle bir olay gelebiliyorken herkesin başına her şey gelir dedirtiyor. Zira şöyle izah edeyim konuyu. Videolarımda sık sık belirtiyorum. Ben 94'lüyüm. Bu videoyu izleyenler arasında muhtemelen benden yaşça çok çok büyük olanlar da vardır, çok çok küçük olanlar da vardır. Benden yaşça büyük olanlar zaten az sonra anlatacaklarım konusunda benden çok daha fazla bilgi sahibiler. Ama büyük ihtimalle yaşı benden küçük olan kardeşlerimin birçoğu az sonra anlatacağım şeyleri ya ilk defa benimle öğrenecekler ya da daha önce öğrendiler. Fakat bu olaydan sonra daha bir ciddiye alacaklar. Arkadaşlar, Cumhuriyet Savcısı demek bir ülkenin namusu demektir. Çünkü Cumhuriyet Savcısı demek adaletin, Hakkın, hukukun bu ülkedeki aslında temsilcisi demektir. Benim jenerasyonum ve benden sonraki jenerasyonlar genelde savcılardan korkarak büyümediler. Çünkü bizim dönemimiz biraz daha modern bir dönemdi. Bu videoyu izleyenler arasında öyle çok aşırı kriminal biri olduğunu düşünmediğim için muhtemelen bu videoyu izleyenlerin birçoğunun yolu ne bir savcıya düştü ne bir hakime düştü. O yüzden genç kardeşlerim, bir savcı ne demektir? Savcının otoritesi ne demektir? Bir ülke adına bir savcı ne gibi bir önem taşır? Çok farkında değiller. Mesela çoğu haber sitesinde olayla alakalı haber metninde geçen cümle, Cumhuriyet Savcısının husumetlisi olduğu bilinen. Bu korkunç, aynı zamanda idrak etmesi çok zor bir cümle. Ne demek ya Cumhuriyet Savcısının husumetlisi? Mesela benim zihnimde gerçekten oturmuyor bu cümle. Bir Cumhuriyet Savcısı olacak ve biri onunla husumetli olacak. Bakın biliyorum aranızda bazı insanlar şunu diyor olabilirler. Ya ne alaka, sonuçta insan değil mi? Husumetlisi olamaz mı? Arkadaşlar biraz mübalağa sanatından faydalanacağım çünkü abartıyorum, anlaşılmak istiyorum. Evet, bir savcının husumetlisi olamaz abi. Yani hayatı dizilerle, filmlerle yaşayanlar için bunlar kolay şeyler gibi duruyor ama bir Cumhuriyet Savcısının husumetlisi olmak gerçekten çok sıkıntı bir olaydır. Eğer ne demek istediğimi yeterince hala anlayamıyorsanız gidin yaşça büyük aile fertlerinize sorun. Mesela savcı nedir? Savcı ne gibi bir güce sahiptir? Veya şu an buraya bir savcı gelse ne yaparsın deyin. Ben şahsım adına konuşayım. Bir savcıyla denk gelsem önümü iliklerim, konuşma tarzıma da hal ve hareketlerime de dikkat ederim. Cumhuriyet savcısı demek yetki bakımından da, ünvan bakımından da, o mesleki karizma bakımından da bambaşka bir boyuttur. Ama günün sonunda tabii ki Türkiye'de artık bunların çok bir karşılığının olmamasını da anlıyorum. Adalet sistemimizde çok ciddi bir geriye gidiş olduğu için bazı insanların gözünde savcı, hakim vesaire vesaire ulaşılabilir makamlar haline geldi. Halbuki 1990'larda, 80'lerde, 70'lerde böyle bir olay yaşansa tüm Türkiye kitlenir, bir ay, bir yıl bu olayı konuşurdu. Şimdi zanlı hakkında çeşitli iddialar çıkıyor. Bunların hangileri doğru, hangileri değil bilmiyorum. Ama eğer olay anlatıldığı gibi ise, yani bir işten çıkarılma durumu vesaire vesaire sebepli işlenmiş bir olaysa, ben zanlının da bunu çok aklı başında bir şekilde yaptığını zannetmiyorum. Çünkü aklı başında bir insan bir savcıya böyle bir şey yaptığında ömrü boyunca başına gelecekleri, alacağı cezayı, hatta yine mübalağa yapacağım ama 7 sülalesinin uğraşacağı işleri bilir. Bilir, yani düz mantıkla da böyle bir şey normalde yapamaz, cesaret edemez. Ama böyle bir olay görüyoruz ki yaşandı. Gerçekten sürecini takip edeceğim, sürecini çok fazla merak ettiğim bir olay bu arada. Mesela şunu da söylemeden geçmeyelim. Olayın gerçekleştiği mekanın savcımıza ait olduğunu söyleyen kaynaklar da var. Şimdi bu kural kitapçığına göre mümkün olan bir şey değil bu arada. Yani devlet memuru statüsünde olan biri, devlet adına çalışan biri bir işletme sahibi olamıyor kurallarca. Yine aynı şekilde buna düzeltme yaparak belki bir yakınınındır, belki eşinindir, belki çocuğunundur diyenler var. Ama öyle olduğu durumda bile devletin çok sıkı bir şekilde denetim yaptığını biliyorum ben. En azından bilinen bu halk arasında. Yine aynı şekilde bazı haber platformları rahmetli savcımızın kendi sosyal medya hesaplarından işletmeyle alakalı paylaşımlar yaptığını da dile getirmiş. İşte şu tarihte açılıyoruz, şu kampanyamız başlamıştır vesaire vesaire.
Gibisinden. Tabii bunlar haber sitelerinin paylaştığı gibi gerçekten savcımıza ait olan profillerden paylaşılan paylaşımlar mı? Yoksa bunların tamamı asılsız mı? Bir akrabasına mı ait, bir tanıdığına mı ait? Bunlar ilerleyen günlerde ortaya çıkacak. Şimdilik olayla alakalı bilgiler bunlar arkadaşlar. Farkındayım, bu videonun içerisinde çok fazla ilerleyen günlerde, ilerleyen günlerde dedim. Ama ve lakin siz de hak verirsiniz ki bu normal bir konu değil. Bu hukuk sistemimizin tamamının önümüzdeki birkaç hafta içerisinde yoğun bir şekilde fokuslanacağı bir konu. O yüzden herhangi bir cümlede, herhangi bir bilgi akışında hatalı haber vermek istemiyorum. Hem manipülasyonun önüne geçmek adına hem de yasal anlamda sorumlu olmamak adına. Bu sebeptendir ki sizin de bana bu hususta anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Evet, olay hakkında anlatabileceğim, paylaşabileceğim, yorumlayabileceğim kısımlar bunlar. Sayın Cumhuriyet Savcımıza Allah'tan rahmet, geride kalan acılı ailesine, sevenlerine bolca sabır diliyorum. Umarım yakın zamanda bu konu bütün detaylarıyla ortaya çıkar ve bir ülkenin namusu sayılabilecek, bir ülkenin ilk koruması gereken mertebelerden biri olan savcısına bunu yapan zanlı, bunu yapan suçlu en ağır şekilde cezalandırılır. Bir daha hiç kimse böyle bir şeye cesaret edemez. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.